Herkese merhaba, Hakem Günlüğü programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Halil İbrahim Dinçdağ ile birlikte Süper Lig'de oynanan ve bu aralar Türkiye Kupası'nda oynanan maçlardaki hakemlerin verdikleri kararları değerlendireceğiz. Halil merhaba, ne haber, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nereden başlayalım? Bu hafta da tartışılan pozisyonlar oldu. Hatta bir pozisyona 3 trio hakeminin <laughs> hayır demesi bile tartışılır oldu artık.
Evet,
Trio hakemi dediğimiz yayıncı kuruluştaki 3 eski hakemin pozisyonları yorumladığı program. Ona da değiniriz. Sen hangi mücadeleden başlamak, hangi pozisyondan başlamak istersin bu haftaki programa?
şimdi ya şöyle yani genele baktığımızda zaten futbol anlamında da aslında doyurucu futbol yok maalesef ligimizde. Yani her geçen gün hani belki biraz daha düzelir diyoruz ama maalesef eski hastalık yine var biliyorsun. Eskiden şey denirdi işte ilk haftalar işte bizden iyi futbol beklemeyin, işte takım birbirine alışıyor. İşte sonradan işte yeni yeni toparlıyoruz, sakatlarımız var, onlar geri dönünce iyi olacağız. İşte son haftalarda da işte bizden iyi futbol beklemeyin, sonuç alacağız. Ne zaman bu ülkede zaten güzel futbol oynanacak, iyi futbol oynanacak bunu bilemiyoruz. Futbol kötü, hakemlerimiz kötü maalesef. Yani genel anlamında baktığımızda, performanslara baktığımızda vasat performanslar vardı bu hafta. Özellikle FIFA Kokart'ta hakemimiz Atilla Karaoğlan Galatasaray maçında bana göre prosedürü doğru uyguladı. Golü iptal etti. Faulü öyle görmüş olabilir çünkü gri bir pozisyondu. Ama orada golü bekledi. Yani pozisyonun sonuçlanmasını bekledikten sonra faulü verdi. Aslında orada şunu demek istedi yani VAR bana destek çıksın. Yani var mı bir şey diye. Ama VAR'dan da artık ne konuştular bilmiyoruz. VAR'dan da herhangi bir cevap gelmedi. Bana göre Galatasaray'ın buz gibi golü güme gitti. Diğer taraftan verilen penaltılar doğruydu. Onu da söyleyelim. Ama genel itibariyle baktığımızda Atilla Karaoğlan maalesef olduğu yerde yani üzerine bir şey katmamış ekstra. Şimdi şey diyorum mesela Erkan Özdamar birinci lige düşürüldü. Bana göre aralarındaki kalite olarak hiçbir fark yoktu. Atilla Karaoğlan'la Erkan Özdamar aynı kalitede, aynı vasıfta hakemlerdi. Ama maalesef biri birinci lige düşürüldü, biri FIFA yapıldı. Zaten bugün açıklanan klasman listeleri var biliyorsun.
Hı hı.
Ben bu hafta bu programda aslında pozisyonlardan çok onları konuşmamız lazım. Türkiye'nin dört bir yanında isyanlar var.
Tabii.
Hem hakemlerden, düşen hakemlerden, işte klasmana çıkan hakemlerden veya çıkamayanlar. İşte gözlemcilerde de aynı şekilde. Mesela Kocaeli bölgesinde Fatma Akkurt biliyorsun FIFA kokartlı hakemlik yapmış hocamız maalesef klasmana alınmadı.
Yani gözlemci olarak. Yani güler misin ağlar mısın? Mesela Adana'da hakeza aynı şekilde gelen şikayetler var. Efendim ilk üçte olduğu söylenen, yani yardımcı hakem olarak ilk üçte olduğu söylenen kişi dahi klasmana alınmadı. Yani bir üst klasmana alınmadı. Yani insanların hayalleriyle oynamak, onların hayal kırıklığına uğratmak. Maalesef Merkez Hakem Kurulu'nun koymuş olduğu kriterlerde baktığımızda işte maç sayısıydı, işte maçlarda almış olduğu puan, işte yazılı sınavda, sözlü sınavda aldığı puan, yabancı dil sınavında aldığı puan kriterleri vardır. Ama maalesef Türkiye'de %95 torpil kriteri işliyor. Torpiliniz yoksa bu saydığım kriterlerin hiçbirinin geçerliliği kalmıyor. Torpiliniz varsa da bunların hiçbir geçerliliği kalmıyor. Yani adil, liyakatli bir yarışma yok. Adil yarışma yok. Yarıştırma yok. Maalesef beni mesela arıyorlar. Mesela işte Mersin'den olsun, Adana'dan olsun, işte farklı illerden, Edirne'den, işte Trabzon'dan. İşte hocam işte İl Hakem Kurulları şunu diyormuş. Biz seni işte yazdık. Hani teklif ettik. Listeye yazdık. Artık birini bul çıkmak için. Ya birini niye bulayım? <laughs> Yani torpil yap demek istiyor. İl hakem kurulları hakemlerine diyor ki biz sizi sadece klasmana teklif edebiliyoruz. Bizim elimizden başka bir şey gelmiyor. İşte çıkabilmek için torpil yapmanız şart diyor. Yani bunu İl Hakem Kurulu bizzat söylüyor. Ya bu işte kokuşmuşluk burada başlıyor. Çünkü yıllar yıllar önce ben de aynısını yaşadığım için söylüyorum. Yıllar önce işte bu kaç yılıydı hatırlamıyorum şu anda. Beni de işte klasmana teklif ettiler. İşte bana bir o zamanki İl Hakem Kurulu'ndaki bir hocamız demişti ki Halil işte seni yazdık. İşte bul adamını çıkart. Yani düşünebiliyor musun? Yani birini bul.
Peki burada bir soru sorabilir miyim? Yani birini bulman mı gerekiyor ki zaten, yoksa seni klasmanı yükseltecek kişiler senin üst yöneticilerin değil mi? Bu hakemimiz iyidir, bunu üst klasmana alabilirsiniz demeleri yetmiyor mu?
Ha, yetmiyor.
Normal süreç nasıl işliyor?
Yetmiyor. Çünkü normalde kriterlerde diyelim ki İstanbul'dan örnek veriyorum. Farazi konuşuyorum. İl Hakem Kurulu diyor ki işte bizim atıyorum 30 hakemimiz, 50 yardımcı hakem adayımız var. Biz bunları bölgesel amatöre teklif ediyoruz. Listeyi yapıyorlar. Onların işi orada bitiyor. Şöyle bitiyor. Çünkü onlar ha tabii ki etkisi olanlar mutlaka vardır. İşte şunu hocam iyidir. Tabii ki iyi diye
Sonra o listeden seçiliyorlar.
tabii o listelerin içerisinde mesela atıyorum 20 hakemden
Ha, diyorlar ki artık o seçecek kişi de gruptan birini bul kendine, sürekli seni seçsin.
Aynen öyle. Yani demek istiyor ki mesela 20 hakem teklif ettik diyor mesela.
Tamam. Onu anladım. Anlamaya çalışıyordum.
Evet, 20 hakem teklif ettik diyor. Mesela bunlardan 10 tanesi alınacak yukarıya. Bu 10 kişinin içerisine girebilmek için diyor sana. Git birilerini bul diyor. Merkez Hakem Kurulu'ndan bul.
Yap kulisini diyor.
Ya evet, yani bu kadar kokuşmuş, bu kadar içi boşaltılmış bir camia haline geldi maalesef. Dernek seçimlerinde hakeza aynı devam ediyor hala dernek seçimleri. İşte dernek seçimlerinde birileri işaret ediliyor, o aday gösteriliyor. İşte işaret edilene diyorlar ki işte bak başkaları da aday oluyor. Mesela diyorlar ki bak aday olma. Niye aday oluyorsun? İşte bu var. Yani kimin eli kimin cebinde belli değil. Mesela Zonguldak'ta Serkan Akal mesela aday. Ama mesela başkaları mesela başka bir adayı destekliyor. Başka etkili yetkili kişiler. Ya siz kimseyi desteklemeyeceksiniz. Bu camianın birliği bütünlüğü için herkes hür bir şekilde aday olacak. İsteyen listesini hakemlerde ve gözlemcilerde üyeler gidecekler. İstediği adayı seçecekler. Budur ama Türkiye'de böyle değil maalesef. Ve hakemleri arıyorlar işte ona oy vermeyin, buna oy ver. Hala eskideki bu ağır sancı hala devam ediyor. Kısır çekişmeler, küçük hesap peşinde olmalar, küçük koltukların peşinde olmalar, küçük olsun benim olsun, küçük yerlerde güç gösterisinde bulunmalar, işte biz burada ne dersek bizim dediğimiz olur. Yani İl Hakem Kurulu oluşturulurken Trabzon'da İl Hakem Kurulu'na girilmemesi için hakemler işte gözlemciler aranıyordu. İşte girme İl Hakem Kurulu'na. İşte biz bu MHK gidecek, biz geleceğiz. İşte bunlar gidicidir, bunlar kalıcı değil. Ya o gidici olsa bile bunlar seçiliyorsa 3 yıl devam edecekler. Ve onu diyen kişi daha sonraki dernek seçiminde genel merkez delegesi seçiliyor. Yani bu kadar küçük hesaplar peşinde olanlar, bu kadar iğrenç ilişkiler içerisinde olanlar. Bunlar yaşanırken şimdi bu kadar sağlıksız bir ortamda sen hakemlerden Allah aşkına nasıl sağlıklı yönetim bekliyorsun? Zaten akılları bir karış havada. Zaten akılları bir karış havada.
Hakemlerin de ayarları bozuldu.
Bu gerçekten bozuldu. Bak evet yeteneksizler, yetersizler. Bunu kabul ediyoruz. Bunu her seferinde tartışıyoruz. Yorum yeteneklerinin çok zayıf olduğunu söylüyoruz. Ama dediğin gibi ayarları gerçekten bozuldu çocukların. Yani kızıyoruz, eleştiriyoruz, yerden yere vuruyoruz ama gerçekten maçlara çıkarken sağlıklı çıkmıyorlar maçlara. Ki zaten torpille gelmişler oraya. Zaten yetenek yok, beceri yok. Anladın mı? Yani zaten yok. Olmayınca ne oluyor bu sefer? Şimdi mesela bugün açıklandı C klasman. Yani üçüncü lig hakem, yardımcı hakem işte klasmanları, bölgesel hakem klasmanları bugün açıklandı. Ve Türkiye'nin dört bir yanında isyanlar var.
Düşenler isyan ediyor. Çıkanlar zaten çıkmıştır da çıkamayanlar isyan ediyor. Yani işte liyakatte bakılmadığı, işte adamcılık yapıldığı.
İddialar var.
Tabii böyle iddialar var ki bana göre %90'ı doğru. Maalesef doğru. Üzülerek söylüyorum. İşte çünkü bildiklerim de var. Bildiklerimi söylüyorum. Mesela adam diyor ki hocam diyor işte biz diyor işte sizin sonu diyor klasmanı teklif edilirsek atıyorum örnek veriyorum işte 6. bölge sorumlusunu tanıyor musun? İşte sen Trabzonlusun. Evet tanıyorum diyorum. İşte atıyorum birinci bölge sorumlusunu tanıyor musun? İşte Seçim Demirel'den bahsediyor, işte Sefer Altıntaş'tan bahsediyor, işte İstanbul'dakinden bahsediyor. Ya tanıyorum da yani bu tanımak ya hala bu adamcılık devam ediyor mu Allah aşkına? Ya bu maalesef zaten sistematik olarak yıllar içerisinde hakem camiasının içinde boşalttılar. Boşalttıkları gibi yine bu çürümüşlük, kokuşmuşluk hala devam ediyor maalesef. Şimdi bakıyorsun Süper Lig'e aldıkları hakemlere bakıyorsun, düşürdükleri hakemlere bakıyorsun. Arada yani hani bir fark olur değil mi? Yani iyi olan yukarıya çıkar, kötü olan aşağıya düşer. Yok. Aynı. Aynı kalitede, aynı kalibrede hakemler. Çünkü hakem yetişmiyor Türkiye'de. Hakem yetiştirilmiyor Türkiye'de. Nasıl futbolcu yetiştirilemiyorsa, altyapılarda nasıl eğitimsizlik varsa futbolda, hakem camiasında maalesef bu had safhada. Şimdi Hakem Akademisi diye bir ucube kurdular. Bu ucube maalesef illerde il hakem kurullarında önüne geçerek şey açıyorlar, kurslar açıyorlar. İşte hatta klasmanları belirliyorlar. Yani ve düşün, VAR'da sürekli problemler yaşayan, problem yaşanan Mete Kalkavan Hakem Akademisi'nin VAR eğitimcisi oldu. Ya VAR'da neydin ki VAR'da neydin ki neyi eğiteceksin?
Çok ilginç bir karar.
Biz istiyoruz. Evet diyoruz ki evet
Bugün bir olay yaşandı. Sen onu yakalayabildin mi bilmiyorum. Bir web sitesi vardı. Hakemlerin hangilerinin hangi maçlara atandığının sayısını görebiliyordun.
duydum, duydum.
Ve ondan sonra da bir öngörü paylaşıyordu. Hangi hakemin hangi maçı alabileceğine dair ya da aldığını yazıyordu.
Tabii tabii bu haftanın atamalarını yapmış.
O site, evet, o site kapanmış. TFF'nin bir hamlesi olmuş. O site açılmıyor artık. Ben de girmiştim o siteye.
Buyurun işte. Yani peki bu hakem liste yapılmıştır. Doğru. Belki haftanın programı yapılmıştır da hani bu Türkiye Kupası maçları bittikten sonra açıklayacaklardır. Eyvallah. Peki bu listeyi o siteye kim sızdırdı? Ya kendi içinizdeki bir kişiyi bulacaksın. Bu kimin görevi? Federasyonun görevi. Merkez Hakem Kurulu'nun görevi.
Yıllar önce, yıl 2009 yılında benim olayımda ben dilekçemi federasyona yazıyorum. Hakem İşleri Müdürlüğü'nde benim dilekçem ertesi gün basına servis yapılıyor. O zamanki federasyon niye araştırmadı bu dilekçeyi basına kim servis etti? Bizim kurumumuzda böyle bir şey olmaz. Niye demediler? Şimdi de aynı şekilde. Yani onun için değişen bir şey olmadı. Hiç yani bir gittikçe inanır mısın? Hani gün geçtikçe mesela hani hatalardan ders çıkarırsın da hani kendini düzeltmeye çalışırsın. Tam aksine gün geçtikçe daha kötüye gidiyor. Ve camia gerçekten mesela hatırla eskiden futbol camiası içerisinde, futbol paydaşları içerisinde en saygın yere sahip olan hakem camiasıydı. Hani saygınlığı vardı, itibarı vardı, şerefi, haysiyeti vardı. Şimdi hiç
Biraz da asker ve polis kökenli olmasından kaynaklı bir yaklaşım da vardı tabii orada.
olmasın eyvallah, eyvallah ama şimdi baktığında şimdi ne oldu? Saygınlık gitti, itibar gitti, haysiyet, onur, şeref ayaklar altına alındı. Hakem camiası, hakemler herkesin ağzı sakız oldu artık. Biz diyoruz ki hani belki her geçen gün biraz düzelir diyoruz ama düzelmiyor. Mesela 8 Mart olaylarında çıktı bir dedik işte bir saniye bile bekleyemezdik. Ya neyi bekleyemezdin kardeşim? Biz o zaman çok eleştirdik. Açıkla o zaman kardeşim. De ki o 13 hakemi de ki bu 13 hakem şunları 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 yaptı. Biz Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan da İçişleri Bakanlığı'ndan da belgeleri aldık. İşte dokümanları aldık. Şunları yaptıkları için biz bunlarla ilişkimizi kestik. Herkes de aydınlansın. Ve ben hala oradayım. Hala oradayım. O zamanı o zamanki yöneticilerin sorgulanması lazım. Sorgulanması lazım ki hakem camiasının temizlenmesi adına söylüyorum bunu.
Evet, bugün de bir gün bile bir saniye bile o koltukta oturmaması gerekenler de koltukta oturmaya inat ediyorlar.
Yoksa oturuyor. Oturuyor, oturmaya devam. Ve inat ediyorlar. Ve ilginç olan gidiyorlar ya yine o koltukta oturmaması gerekenler geliyor. Yani kısır döngü aynen devam ediyor. Onun için şimdi burada dediğim gibi yani pozisyonları tartışsak da olur, tartışmasak da olur. Zaten camia kendi içerisinde keşmekeşe dönmüş durumda.
Camia karışık zaten, hiçbir zaman da birbirinden şey yapmayacak, düzelmeyecek, hoşlanmayacak hiçbiri. O yüzden bu karmaşanın yanında temaşa kısmında yaşananlara bakmaya çalışıyoruz. O yüzden maçlarda olanlar ilgimizi birazcık daha çekiyor en nihayetinde.
<laughs> Evet, biz onu yapmaya çalışıyoruz. Doğru. Yani onun için
Fenerbahçe'nin de Gaziantep'le oynadığı maçta aslında attığı golde tartışılan pek bir şey olmadı ama sanki var gibi de duruyordu. Sen de özeti veya maçı izlemişsen İrfan Can kafa vurduğunda Batshuayi'nin o hamlesi acaba kaleciyi engelliyor da offside olur mu olmaz mı diye.
yani yok çok çok engelleme. Evet, o tartışılırdı belki ama hani çünkü ona benzer çok pozisyonları yaşadık. Daha net olanları verilmedi. Hatırla yani <laughs> kaleciyi engellerken onlar verilmeyenler var. Hatta hatırla geçen seneydi sanırım. Ankara'da Ankaragücü Fenerbahçe maçı.
Yani onun için buna benzer pozisyonlar çok yaşanıyor. Şimdi bakıyorsun mesela biri çıkıyor diyor ki işte bizi şampiyon yapmayacaklar, engel olmaya çalışıyorlar. Fenerbahçe söylüyor, Galatasaray söylüyor. Kim yapıyor bunu? Kim? Kim açıklayın?
Başladılar gibi.
Evet başladılar yani. Kim? Yani kendi tökezlemelerini, kendi beceriksizliklerini, kötü futbollarını, kötü oyunlarını birilerine yamayamaya çalışıyorlar. Bu da en kolayı kim olur? Hakemler olur. Ama dediğim gibi ben hakemlerin performanslarını bu hafta seyredebildiğim kadarıyla özetlere baktığımda vasattı. Özellikle Atilla Karaoğlan FIFA kartı taktı. FIFA oldu artık. Yani böyle hatalar yapmayacak.
Yaramadı.
Yapmayacak. Yapmayacak yani. Böyle hata olmaz. Yapmayacaksın böyle hata. Yani böyle hatalar yaparsan FIFA'nın gelecek sezon elinden alınır. Ama kardeşim kimi yapacaksın FIFA? Mecbur bir 7 kişi bildirmek <laughs> zorundasın. Kimi yapacaksın? Elindeki malzeme bu. Ve bu arada şey de ilk maçına çıktı. Onu da tebrik edelim Halil Umut Meler o olaylardan sonra. Bir şey yok dikkatimi çekti. Bunu ben merak ettiğim için sana sorayım. Sen daha iyi bilirsin. Ankaragücü'nün eski başkanının Kulüpler Birliği Vakfı toplantısında ne işi var?
Helallik istemeye gitmiş.
Helallik onlardan mı istemesi gerekiyordu, hakem camiasından mı?
Vallahi herkesten istemesi gerekiyor. Halil Umut Meler'den, ondan bundan.
Evet.
Ama
Bir de hayır yani oraya ne sıfatla gitmiş? Bir vasfı var mıydı? Yok. Peki ben istesem
yani aslında futboldan men edilmiş bir başkan olarak orada bulunuyor.
evet. Şimdi peki ben Kulüpler Birliği Vakfı toplantısından
Yani Kulüpler Birliği olarak resmi olarak onu kabul etmeleri doğru mu tartışılır. Hani kurumsallık yüksek seviyede olsaydı öyle bir ziyaret belki gerçekleşebilirdi ya da bunun dışında bir yerde başka şekilde gerçekleşebilirdi ama tabii ki yani futboldan men edilmiş birini tamamen futbol yönetimine müdahil olan bir başkanlar topluluğu tarafından kabul edilmesi de ilginç.
ne kadar etik, ne kadar etik.
Belki de dediğim gibi sonuçta başka ilişkileri de devam ediyor bu insanların futbol dışında bu başkanla.
Peki
Bu sebeple de orada bulunmalarını uygun görmüş olabilirler.
Peki ben şimdi diyelim ki ben Merkez Hakem Kurulu başkanları biliyorsun 7 yıldır 8 yıldır talip oldum. Bu projelerimi söylüyorum. Peki ben şimdi Kulüpler Birliği Vakfı'ndan randevu talep etsem ve Kulüpler Birliği toplantısına katılıp projelerimi orada açıklasam kabul ederler mi?
Ya sordun mu?
Öncesinde sormuştum Dursun Özbek <laughs> başkanken kendisine ulaşmaya çalışmıştık efendim. Maalesef bir türlü ulaşamadık biliyorsun onlar ulaşılmazdır. Kulüp başkanları ulaşılmazdır.
Hı hı.
Onlar tabii. Şimdi ama ben de o zaman bu yolu deneyeceğim bakacağım.
Bir daha dene bakalım. Belki Ali Koç bu sefer bir yeniliğe açıklık yapar ve sana geri dönüşü yapar. Kulüpler Birliği seni dinler. MHK için de seni işaret ederler bundan sonra. Peki maçlarla alakalı herhangi bir yorumun var mı yok mu? Onu sormak isterim.
Yani şu anda öyle yani hakemlik öyle hani bu hafta çok gözüme batan herhangi bir şey olmadı. Senin var mı bilmiyorum da benim çok hani işte aa bu da mı olur diyebileceğim bir pozisyon olmadı.
Yani ben dün Ankaragücü Çaykur Rize maçını izledim.
Ha evet.
Hakemin son dakikalarda verdiği penaltılar beni çok şaşırttı gerçekten. Ayrıca taç atışında da benim düdüğümü beklemeden taç atma gibi bir direktif vermesi garipsendi.
Şimdi
Oyuncular tarafından da garipsendi. Düdüğümü beklemeden taç atma diye bir şey var mıdır? Önce bunu soralım.
şöyle o arada oyun bir nedenden dolayı durmuştur. Yani taça çıktı top ama oyun durmuştur. O arada hakem oyunu durdurmuştur. Hani bekle demiştir. Çünkü orada olayların belki bitmesini beklemiştir. O zaman diyebilir mesela düdüğümü bekle diye. Olaylar bitsin düdüğümü bekle. Ama herhangi bir şey olmamışsa düdüğe gerek yok. Oynar futbolcu.
Akan oyun. Akan oyun.
Akan oynar. Bir ikincisi şöyle ilk penaltı bana göre penaltı değil. Ama onun öncesinde bak o penaltı pozisyonu öncesinde daha net bir penaltı verdi onu vermedi. Rizesporlu oyuncu Ankaragücülü oyuncunun dizden içine vuruyor.
Kupada da var olmadığı için
Olmadı işte mesela o penaltıydı. Ama öbür türlü dediğin gibi o ilk penaltı bana göre çok kolay bir penaltı oldu.
yani son dakikada maçı 2-1'e getiren pozisyondan bahsediyoruz.
Uzatmalarda oldu zaten evet uzatmalarda oldu. İki penaltı da uzatmalarda oldu.
Evet. Penaltı da uzatmalarda oldu.
Yani
Ben de yani o Ankara güçlü oyuncunun ayağını yere vurduğunu ve o yüzden yere düştüğünü gördüm tekrarlardan.
şey var ama Sarper Barış Saka beğendiğim bir hakemdi. O biliyorsun klasman düşürüldü.
Hı hı.
E, maçta çok gergin gördüm onu. Bana göre hem klasman düşmesinin vermiş olduğu gerginlik hem de Ankaragücü maçında yaşanan hakem olaylarından dolayı belki onun da vermiş olduğu bir gerginlik. İşte bak klasman düşürmüş olabilirsin hakemi veya klasman yükseltmiş olabilirsin. Bunlara psikolojik destek vereceksin. Sonuçta bunlar insan etten kemikten yaratılmış. Değil mi yani?
Evet.
Bunlara sen federasyon olarak, MHK olarak bir destek vereceksin yani. Bak onuru ettin onu evet iki kere üst üste maç verdin ona. Bir birincilikte verdin hafta sonu bir de kupada verdin. Çok güzel. Hani seni düşürdük ama seni biz destekliyoruz, değerlendireceğiz seni diyorsun ama bu çocuk ister istemez gerilmiştir. Morali bozulmuştur.
Ayarları bozulmuş bence hakemlerin. Dediğim gibi en başta.
O bozulduysa. İşte onun için destek değil mi? Bunlara bir psikolojik destek olmak lazım.
Burada kim yapacak? Futbolun ailesi federasyon. Ama federasyonun kendine hayrı yok ki hakemlere hayrı olsun.
Aynen. Bu haftaki programa ekleyeceğimiz başka bir şey yoksa maçlarla ilgili de söyleyeceğimiz bu hafta pek bir şey yok. Zaten pozisyonlar da çok tartışmalı değildi. Gözümüze çarpanları söyledik zaten. Hakem günlüğünü böyle bitiriyoruz. Halil İbrahim Dinçdağ, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Hakem günlüğünü takip etmeye, like'larınızı göndermeye, yorumlarınızı yazmaya devam edin. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.